Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir mozaik pasta yapacağız. Tarifimdeki paket bisküvi kullanacağım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağı veya margarini ocağımıza alıp eritelim. Uygun bir kaseye alıyorum. İçerisine eritmiş olduğum yağımı ilave yapıyorum. bir su bardağı soğuk sütümü ilave yapıyorum. beş yemek kaşığı şekerimi ilave yapıyorum. Ardından üç yemek kaşığı kakaomu ilave yapıyorum. Şeker erinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Bisküvilerimi şöyle ortadan kırarak kaseme alıyorum. Çok ince bir şekilde kırmayın. Karış-, karıştırırken zaten kırılacaktır. Bisküvilerimin tamamını kırdıktan sonra isterseniz elinizle, isterseniz de bir kaşık yardımıyla güzelce harmanlayalım. Bakın güzelce karıştırdım. Bu esnada biraz acele etmemiz gerekiyor. Çünkü yağımız donuyor. Hemen çabuk çabuk karıştırdıktan sonra masamın üzerine şöyle streç filmimi güzelce açıyorum. İki tane yan yana olacak şekilde seriyorum. Hemen pastamı üzerine boşaltıyorum. Bu şekilde şekil vereceğiz pastamıza. Şöyle güzelce katlıyorum. Burasını da böyle üzerine alıyorum. Güzelce şekil veriyorum. İsterseniz şöyle ince uzun bir şekil verin. Şöyle üçgen bir şekilde verebilirsiniz. Çok rahatlıkla istediğiniz şekli alabiliyor. Bakın ben şöyle bir şekil vermek istiyorum.
Bakın bu şekilde de çok güzel oluyor. Evet, şimdi buzdolabına kaldırıyorum ve en az üç saat buzdolabında bekletiyorum. Sonrasında çıkarıp tabii ki tüketebilirsiniz ama buz, dondurucuda bekletebilirsiniz misafiriniz gelmeden evvel veya çay demleninceye kadar on dakika dışarıda beklettiğiniz zaman çok da güzel kesiliyor ve pastamızı ikramda bulunabiliyoruz. Şöyle bir tepsi üzerine alıyorum boyutu kadar ve buzluğuma kaldırıyorum. Dinlenen mozaik pastamı dolaptan, buzluktan çıkardım. Şöyle açıyorum. Bir dilim kesip sizlere de göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi harika oldu. Dilediğiniz kalınlıkta dilimleyebilirsiniz. Bu şekilde bu kalınlıkta dilimlediğiniz takdirde yirmi dilim tatlınız, pastanız çıkıyor. Şöyle de göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.